Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Fikret Orman, Beşiktaşlı milletvekilleriyle Ankara Atlı Spor Kulübü'nde düzenlenen yemekte bir araya geldi.
Ortak paydamız Beşiktaş. Gerçekten başkanımızla, değerli milletvekillerimizle beraberce ortak aşkımızın etrafındayız.
E, meclisteki yoğunluğun haricinde biraz sohbet edelim. Hem Beşiktaş hakkında bilgi verelim sayın vekillerimize. E, onun için bir araya da geldik.
Yemekli davete eski bakanlardan Murat Başesgioğlu, İdris Naim Şahin ve Bahattin Şeker'le on milletvekili katıldı.
Yeni tanıştığım, yeni farkına vardığım çok kıymetli Beşiktaşlı e, siyasetçi dostlarımın olduğunu bu akşam öğrenmiş oldum. Başkanımıza güveniyoruz, yönetimimize güveniyoruz ve kendilerine hem takım olarak hem yönetim olarak başarılar diliyoruz. Sadece futbol takımına değil, diğer branşlardaki takımlarımıza da inanıyoruz ve e, seviyoruz.
Toplantıda kürsüye gelen Fikret Orman, tüm olumsuzluklara rağmen Beşiktaş'ın bu yıl şampiyon olacağına inancım ilk günkü gibi tamdır dedi.
Bütün maçlarımızı deplasmanda oynamaktayız. Seyircisiz oynamaktayız. Tüm olumsuzluklara rağmen takımımız şampiyonlukla bitireceğine olan inancım ilk günkü gibi devam etmektedir.
Orman, Galatasaray-Juventus maçındaki hava şartları ile ilgili yaşananları kastederek söylediği, bizim stadımızda böyle şeyler yaşanmayacak sözlerine de açıklık getirdi.
Ben esasında bunu şunun üzerine söyledim. Ee, bu, dün yapıldı bu bizim törenimiz ve maçın iptal edildiğinin üzerine oldu. Ee, ben de sorulan soru Beşiktaş stadında da bunlar olacak mı diye, biz de olmayacak dedik. E çünkü bütün detaylarını düşünüyoruz. Alttan ısıtma gibi tedbirleri de olacak stadın ve drenaj sistemleri e, çok önem veriyoruz. E, bütün tedbirleri alıyoruz. Çağdaş bir stat. E, teknolojik olarak da en üst seviyede olacak bir stat olacak. Bunlar yaşanmayacaktır yani. Dört tarafı kapalı ama üstü açıktır. Zaten üstünü kapamanın çok doğru olmadığına, çimi orada yaşatamayacağımız için çok doğru olmadığına inanıyorum.
Beşiktaş Kulübü Başkanı Orman, yemeğe katılan vekillere Beşiktaş forması hediye etti.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.